Merhaba arkadaşlar. Yine bir soruyla karşınızdayım. Analitik düzlemde AB kenarı OX ekseni üzerinde olan ABCD karesi şekildeki gibi verilmiştir. ABCD kareymiş. ABCD karesine sırasıyla aşağıdaki işlemler uygulanıyor. Birinci adım. ABCD karesi A noktası etrafında pozitif yönde D noktası OY ekseni üzerine gelinceye kadar döndürülüyor. Arkadaşlar pozitif demek saatin tersi yönü demektir. Bunu unutmayın. OY ekseni üzerine gelinceye kadar döndürülüyor. Bu arada A noktası etrafına diyor. Bunun diğer soruda ayrı noktası budur. Diğeri orijine göreydi. Ondan dolayı tamam dönüyordu. Ama burada A noktası sabit noktadır. Orijine A noktası alınmıştır yani. İlk adımı gerçekleştirelim. A noktası etrafında D orijine Y ekseni değecek kadar döndürülüyormuş. Tamam. A ve B pozitif tam sayılar olmak üzere birinci adım sonunda elde edilen kare A birim aşağı, yani A birim aşağı ve B birim sola ötelendiği karenin köşelerinden biri orijin oluyormuş. A artı B 10 olduğuna göre başlangıçta verilen A noktasının ikinci adım sonunda bulunduğu noktanın koordinatları aşağıdakilerden hangisidir? Hemen burada isimlendirmeleri de yapalım. Bu arada bizim bir kenarımızın 5 birim olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Burası 5, 5, 4. Zaten y'si 5 ya, oradan direkt bir kenar 5 olduğunu gördük. Burası 5 ise burası 4'tür. X'i de 9 eşit demek için. Burası da 5 zaten. Burası da 3. 3, 4, 5 üçgen çıktı. O zaman ben buradaki tüm koordinatları yazabilirim. Ben burada D noktasını 0'a 3 olarak görüyorum. Bakın arkadaşlar, bu adam bunu A birim aşağı ve B birim sola öteliyor ya. Ben D noktasını isterim 3, 4, 3 birim aşağı ötelerim. Ama sola 7 birim daha ötelemem lazım ki A artı B 10 olsun. O zaman D noktası ötelemek için uygun değildir. Keza A noktası öyledir. Ben onu 4 birim sola ötelerim ama 6 birim de aşağı ötelemem lazım. Toplamlar 10 olabilmesi için. O zaman A noktası da değil. Peki o zaman biz buradan B noktasını bulalım. Burası 5 değil miydi arkadaşlar? Hemen buradan dik çekiyorum. Alfa, beta. Burası zaten dik. Beta, alfa. Hemen benzerlik yapıyorum arkadaşlar. Zaten bunlar, pardon, eşlik yapıyorum. Burası 5 ise alfanın zaten burası da 5. Alfa gördüğün yer 3 ise burası 3. Burası ne yapar? 4 yapar. O zaman ben buradaki B noktasının apsisi 7 olmadı mı? 4 artı 3'ten 7.
Benim ordinatım kaç oldu? 4 oldu. Benim B noktam 7'ye 4'müş. Bunu öğrendim. Ben bunu 7 birim aşağı ve 4 birim sola ötelersem 11 yapar. Aha, o zaman bu da orijinle yapamadık. O zaman ben C noktasını ötelemem lazım. Peki C noktasının ordinatlarını bulmam lazım. Burası betaydı ya. Burası dik zaten. Burası alfa. Burası beta. Alfa 3'ü görüyor. Burası 3. Beta 4'ü görüyor. 4. Bakın ben buradaki x'im 3. Ordinatım ise 7. Şimdi ben C noktasının ötelendiğini gördüm. Pardon. B noktası değil, A noktası değil, C noktası. Sonra bana ne diyor? A artı B 10 olduğunu gördük zaten. Başlangıçta verilen A noktasının ikinci adım sonunda bulunduğu noktanın koordinatları aşağıdakilerden hangisidir? İkinci adım arkadaşlar, A noktamız 4'e 0'dı ya. Ha, ben burada A ve B buldum, doğru. Arkadaşlar C noktasının koordinatları 3'e 7 değil mi? Ben 7 birim aşağı inmem lazım. Yani 0'a 0 işte bilmem için. 3 birim de sola gideyim ki 0'a 0 noktasını elde edeyim. Ben buradan 7 birim aşağı inersem, hani 0'dı ya, 7 birim aşağı inersem eksi 7 olur zaten 0'da. Ordinatım eksi 7. X'im nedir? 3 birim sola gidecektik değil mi? Burası 4. 3 birim daha sola gidersem 1 apsisim 1 olur. A'nın yeni noktası 1'e eksi 7'dir. İzlediğiniz için teşekkür ederim.